Asrın en büyük felaketlerinden biri olan depremi 6 gün önce yaşadık. Hamdolsun 6 gün boyunca da Urfa'da tüm kurumlarımızla birlikte gece gündüz çalışarak rehabilitasyon dönemini sağlıklı bir şekilde yürütmekteyiz. Tabii çok boyutlu bir çalışma gerektiriyor. Bina stoğumuzun kontrollerinin yapılması, yani deprem riskinin ve mukavemetlerin ölçülerek vatandaşımızın güvenli bir şekilde sorun olmayan evlere dönüşlerinin sağlaması konusunda çalışmalarımız. Ve şu ana kadar da yaklaşık 82 bin bağımsız bölümün tespiti yapılmış oldu. Bunlar da vatandaşlarımıza E-Devlet üzerinden, hasar.gov.tr üzerinden de bilgilendiriyor. Eğer vatandaşımızın hasarsız ve az hasarlıysa evine dönmesinde bir beis olmadığında buradan söyleyebiliriz. 137 ekiple arkadaşlarımız mesai mefhumu gözetmek için özverili bir şekilde çalışmaktadırlar. Tespit edilemeyen evler var. Vatandaşımızın başında olmadığından dolayı evine girilemediği için bazı tespitler yapılamıyor. Vatandaşlarımıza buradan sesleniyoruz. Binasının orada başına beklerse ikinci bir iş olmamış olur. En fazla karşılaştığımız kirlilik, dezenformasyon ve yapılan bu bilimsel çalışmalara güveni sarsacak davranışların olması. Bu çok çok tehlikeli. Binanın tespiti yapılmış, gerekli olan bilgi verilmiş ancak resmi çekip sosyal medyada paylaşarak bu bina hasarsız olarak yazılmış veya da oturulabilir mi gibi yanıltıcı bilgiler verilerek yapılan çalışmaları sabote etmek, milletin içeri dışarıda daha fazla kalmasını sağlayarak güven ortamını zedelemek isteniyor. Resmi kurum sıfatı varmış gibi gidip vatandaşlarımızdan ücret alarak deprem tetkiki yapıldı veya bina ölçümü yapıldığına dair de duyumlar alıyoruz. Bu konuda vatandaşlarımız dikkatli olsunlar, fırsat vermesinler. Bizim ekiplerimizin ölçüm şekli bellidir. Kimliklerini gösterebilirler sordukları zaman. Bu konuda kesinlikle ve kesinlikle herhangi bir ücret karşı yapılmamaktadır.